Weblejyon.com'dan herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda hafta sonu İtalya Monza'da gerçekleşen Formula 1 yarışı hakkında konuşacağız. Hafta sonuna bu sene ikincisi denenen sprint sıralama seansı ile başladık. Sprint sıralama hakkında detaylı bilgi için kartlara tıklayabilirsiniz. Sıralama sonucunda Mercedes AMG Petronas takımındaki son yarışlarını yarışan Valtteri Bottas en hızlı turu atarak sprint gridinde birinci sıraya yerleşti. Hemen arkasındaki Sir Lewis Hamilton ise en hızlı turdan saniyenin onda biri kadar gerideydi. Üçüncü sırada ise senenin şampiyonluk adayı olan Max Verstappen oldu. Şaşırtıcı bir şekilde McLaren takımı sırasıyla Norris ve Ricciardo olmak üzere 4. ve 5. en hızlı turu attılar. Geçen senenin Monza yarış galibi Pierre Gasly 6. sırayı aldı. Monza pisti deyince akla ilk gelen Ferrari takımı ise 7. ve 8. sırada grid'e yerleşti. Cumartesi günü yapılan 18 turluk sprint yarışında gridde bir hayli önemli gelişmeler oldu. Birinci sırada start alan Valtteri Bottas ilk virajda yerini korudu. Lewis Hamilton ise iyi bir kalkış yapamayarak 3 sıra geriledi. Bu senenin yükselen yıldızı olan Pierre Gasly ise turun başlarında Ricciardo ile yaşadığı temas ve sonrasında attığı spin ile birlikte yarış dışı kaldı. Sprint yarışı sonucunda Valtteri Bottas pole pozisyonunu aldı. Verstappen ikinci, Ricciardo üçüncü, Norris dördüncü, Hamilton ise beşinci bitirdi. Neredeyse bütün taraftarların desteklediği Ferrari 6. ve 7. sıraya yükseldi. Pazar gününe Valtteri Bottas pole pozisyonundan başlayacak diye düşünürken güç ünitesi değişimi yaptığı için ceza aldı ve yarışa sonuncu başlama kararı alındı. 5 kırmızı ışık söndü ve yarışın başlangıcında Ricciardo iyi bir kalkış yaparak Max Verstappen'i geride bıraktı. Hamilton da iyi bir kalkış yaparak Norris'i geçti. 4. virajda şampiyonluk adayları olan Max Verstappen ve Lewis Hamilton arasında geçen çekişme sonucunda Hamilton pist dışına taşarak kasislerden geçmek zorunda kaldı. Telsizde Max'ın onu ittiğini belirtti. Aynı virajda ise Giovinazzi Ferrari ile geçmeye kalkarken kaçış yolundan dikkatsiz çıktığı için spin attı ve 5 saniye ceza aldı. Henüz ikinci turda ise AlphaTauri pilotları yaşanan aksaklıklar sonucu yarışı bırakıp pite girdiler. Geçen senenin Monza yarış galibi Pierre Gasly için çok üzücü bir durum oldu. 24. tura geldiğimizde pit stoplar başladı ve Max Verstappen pite girdi. Son 10 yılın en hızlı pit stop rekorlarını elinde bulunduran Red Bull takımı yaklaşık 11 saniyelik bir pit stop yaparak büyük bir avantaj kaybı yaşadılar. 26. turda pite giren Hamilton da 4 saniyelik pit stopun ardından pit çıkışından sonraki ilk virajda Max Verstappen ile yan yana geldiler. Avantajı lehine çevirmek isteyen Verstappen çok riskli bir atak yaparak kasisten sekti ve Hamilton'ın tam anlamıyla tepesine çıktı. Sarı bayraklar çekildi ve güvenlik aracı piste girdi. Güvenlik aracının pistten çıkmasıyla beraber 4. sıradaki Lando Norris, 2. sıradaki Charles Leclerc'i geçerek uzun zamandır görmediğimiz bir 1-2 McLaren sıralamasını bize gösterdi.
Yarışa 20. olarak başlayan Valtteri Bottas bütün yarış boyunca mükemmel bir sürüş gerçekleştirerek 4. sıraya kadar yükseldi. 3. sırada bulunan 2. Red Bull sürücüsü Sergio Perez ile arasında geçen çekişme sonucu Perez kasislerden geçerek avantaj elde etti ve Bottas'ın onu geçmesine izin vermedi. Fakat bu yaptığı kurallara aykırı olduğu için 5 saniye ceza aldı. Yarış sonucu Ricciardo 3 yılın ardından ilk kez yarış kazananı oldu. Norris ikinci olurken Sergio Perez'in aldığı 5 saniye sonucunda Bottas'ın yarıştan önceki röportajında söylediği gibi yarışı podyumda bitirdi. Leclerc 4. Perez 5. Sainz ise 6. oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüşlerinizi bizimle paylaşmak isterseniz yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.